Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisiniz. Ben Falcı Anne Karışık Fallar. Bir de Falcı Anne de kanalım var. Ve gerçekten bunun devamını görmek istiyorsun. Falcı Anne Karışık Fallar'da beni görebilirsiniz. Oradan takip edebilirsiniz. Arkadaşlar alma verme dengesi için takip edersen sevinirim, dua ederim size. Arkadaşlar bu genel bir faldır. Özel isteyenler bana ulaşabilir. Numaram oradadır. Bana ulaşabilir WhatsApp'tan ve normalden de ulaşabilir. Arkadaşlar şimdi bakalım bu geneldir. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Bugün ayın dokuzu, Mayıs'ın dokuzu, Salı günü iki bin yirmi üç arkadaşlar. Biliyorsunuz onun için tarih veriyorum. Çünkü her gün taptaze bir fincan veriyoruz, veriyorum YouTube'a. Görüyorsunuz siz de fincanınız çok karışık bir fincan çıkmış görüyorsunuz. Yorumlayacağız Allah'ın izniyle. Yorumlarımıza başlayacağız artık. Arkadaşlar o kadar iyilik yapmışsın bir kişiye ki yani haddi hesabı yok. Bu iyiliğini sanki kötüye kullanmış, size çok nankörlük yapmış. Böyle arkanı size çevirmiş, size döndürmüş. O iyiliği, o e, sevgi veren kişiye, o kadar değer veren birisine sanki hiç bilmemiş gibi aklına gelmiyor. Ve sanki biliyor da bilmemezlikten geliyor. Zan ediyor ki karşıdaki kişi affedersiniz akılsızdır, bilmiyor. Ya da ama bu kimse kendini kandırıyor ve baş karşıdaki kişi farkındadır. Yani ne yapsan ne desen biliyor ama gene bilmemezlikten geliyor. Bunu dürüst olalım her şeyden önce. Çok fedakarlık yapmış size, bunu hatırlayın. Bir nişan haberi var. Bu nişan sanki bir otelde olacak. Demek ki hal vakti yerinde bir kişidir. Bir bayanla bir sanki nişanlanıyor, sözleniyor ama nişandır. Böyle tantanalıdır çünkü. Güzel bir otelde. Bir kişidir, ne kadar böyle kumral bir erkektir, boylu biridir, saçları sarı yani kumral. Ne kadar adımlarını atıyor, artık yükü o kadar ağır olmuş ki yükünü yürüyemiyor da yani. Böyle sırtından yük olmuş, adım atıyor, böyle bekliyor yani nasıl başacak çıkacak bilemiyor ama on üç vakitten bu yükünü indirecek, rahatlama gelecek ona Allah'ın izniyle arkadaşlar.
E, kusura bakmayın, imam okundu. Bakalım. Aziz Allah ya beyki ya Resulullah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne kuda Muhammeden abdu ve Resulullah ve salatu ve selamu seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Allah hepinizin dileklerini gerçekleştirsin ve kabul etsin arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Ee, Rabbim her zaman sizin yanınızda olsun. Ve bakalım inşallah devam edelim. La ilahe illallah, Huda Muhammeden Resulullah ve salatu ve selamu seyyidina Muhammed arkadaşlar. Rabbim ne dualarınız varsa kabul etsin. Şimdi yazan okuyor Rabbi. Size yar ve yardımcı olsun cümle cemaate ya Rabbi. Herkese ya Rabbim. Bütün yani yaratmış insanlara. Biliyorsunuz benim için yani e, bütün hepimiz bir Adem'den olmuşuz, havadan doğmuşuz. Kesinlikle ben ayrımcılık bir insan değilim, yapamam da. Böyle sevmiyorum da, hoşuma gitmiyor. Çünkü kimse kimsenin üstü değil. Hepimiz bir kardeşiz kardeşler. Yani arkadaşlar uzun iki yolunuz çıkmış, kocaman üç dört kapınız sıralanmış. Bu üç dört kapıdan çok müjdeli haberler alacaksın. Atınız kapınızın önünden duruyor. Telefon haberiniz var. Güzel bir mutlu haber var. Sanki bu at kapınızdan duran güzel bir evlilik haberidir. Ama bir dedikodu da var. Bir kadın orta yaşlıdır. Çok böyle kariyeri, kelimesi, hal vakti yani dört dörtlüktü, bolluk bereketli biridir. Oturuyor sanki koltuğundan. Bir mirası size kalacak, bu çocuğu kimse belki biliyor. Ee, K, P, A harfi bu bayanın isminden büyük bir miras ondan kalacak size arkadaşlar. Artık bu miras sizi çok faydalanacaksınız. Bir yerden sanki böyle bir e, artık diyorsun ki ben ne yapayım, ben çabalıp duruyorum ama bu çabamın karşılığı yok gibi bir sıkıntı sana olmuş. Küçük bir serçe sanki dışarıdan sana haber getiriyor. İkinci haberiniz de geliyor. Bu haberi duyacaksın, sevineceksin. Bir de saçını at kuyruğu yapmış kızıl saçlı bir kızdır, boylu posludur. Sanki çok şanslı olacak Allah'ın izniyle bu kimse. Yani böyle biri varsa boylu biridir. Çok kariyeri yükselecek. Çok da şans eline geçiyor. Fırsatlar eline geçiyor. Bir sürü müjde haberleri var. Bu yani onu seven de isminden F harfi ya da su, su isminden F harfi olabilir ama hangisidir?
Bu ikisi birbirine seven bir kişi bu erkeğin isminden. Bir erkek sizi başkasının yerine alamıyor asla, düşünüyor, taşınıyor. Çok fedakarlık yapmış. Çok kalbine anlatıyor sizi sevmemek. Çünkü e, bazı şeyler bazı insanlar hak etmiyor doğrusu. Ama ne yapsan e, gene sanki e, ille e, faydasız desen. Yani çok çaba göstermiş boş. Ama hala kalbi seni istiyor, seni düşünüyor ve seni bekliyor. Kapısı açıktır senin için. Temiz bir kalp burada var. Sanki kalbiniz yapışmış birbirinize böyle girmiş gibi. Sanki dört yüz dörtten birbirine yapıştırmış. Bir fare var evinize girip çıkıyor. Artık ya haram bir şey eve giriyor ya e, temiz bir şey yemiyorsunuz ya biri eve bir şey getirip götürüyor. Artık neyse. Ama etrafınızdaki çok kişiler dedikoducu insanlar var. Baya. Bir bebek oluyor. Bu bebek sanki balık burcu olacak Allah'ın izniyle. Bir balık burcu bir bebek dünyaya gelecek sanki. Bir de biri elini kaldırmış sanki böyle kızıyor, emir yağdırıyor. Müdür gibi biridir. Yani böyle müdürdür, artık şeftir, artık nedir böyle bir şey. Ve bir erkek iki bayan seviyor. Onun üstüne deli divane. Bu, bu erkek de orta boylu kumraldır bu da. İki bayan üstünden titriyor gibi ve seviyorlar. Ama o bir türlü sanki karar veremiyor. İki kişi arasından kalmış. Ve çok acele eden bir erkek görüyorum. Sanki böyle e, savaşa gidecek koşuyor. Böyle sanki rüzgar gibi esip geçiyor. Her şeyi hiç takmadan koşmaya çalışıyor ve sanki böyle diyor acele olsun. Sabır edersen her şey olur. Sabırsız davranıyorsun. Biraz biraz daha sabır davran ki daha sabrınız istediğin gibi olsun Allah'ın izniyle. Sabırla davran arkadaşlar. İnşallah istediğinizi elde edeceksin. Ama sabırsızlık güzel olmuyor, size söyleyeyim. Bir sanki bir sürü e, böyle e, para akışı var başınızdan, bir erkektir. otuz yaşlarında, belki otuz bir de var, belki yirmi sekiz de var. Yani bu yaşlardan bir para akışı var, bir bolluk bereket var. Bir hayırsever birisin canım. Adaletli, iyi ruhlu bir insansın. Böyle sıradan herkes gibi değilsin. Yani nadir öyle insanlar bulunur.
Ve bir de aşkınız var. Bu aşk yani anlatılmaz gibi bir durumdur. Birbirinizi çok seviyorsunuz. Ama uzaksınız. Ruhunuz birbirinizi düşünüyor. Birbirinizi sürekli rüyada görüyorsunuz. Sanki böyle canlı görmüyorsunuz. Yani karşılıklı çoktandır görmemişsiniz. Birbirinize hasretsiniz. Sanki melekler ikinizin aşkını koruyor gibi. Ama bayan erkekten daha fazla üzgün. Çünkü erkek başkası da hayatından biri var. Yani o da çok seviyor ama başkası da hayatından var olduğu için sanki böyle biraz kendini teselli buluyor kendine. Ama bayan yalnızlık çekiyor, yalnızdır da bu bayan. Ama hayatınız biraz değişim duruma geçiyor. Sanki kaç yerden bir şeyler yapmışsın tutmamış. Yani büyüler yapmışsın da tutmamış. Dört yerden yapmışsın bir türlü tutturamamış ya da tutmamış gibi bir durum olmuş. Yani bir de e, A harfi, T harfi, R harfi çıkmış bir kişinin isminden size e, destek verecek, size yardım edecek, sizin hayatınızı değiştirecek, sizi mutlu etmeye çalışacak bir kişidir canım. Bir de I, Ç. Bir yılan var. Bu yılan seni sevmeyen biridir. Bu isimlerde ya su isimlerden olabilir. Seni seven de şövalyen M ile S, O, E, V isminden sana geliyor. Belki çoktandır küsmüş de ama gene bir araya geliyorsun. Bir araya geleceksiniz Allah'ın izniyle. Bir erkektir, diyor ki valla ben hak ediyorum, asmayı hak ediyorum. Ben niye bu bayanı bu kadar üzdüm, ben niye bu kadar yaptım, ben neden bunu farkına varıyor. Pişmandır ama yüzü tutmuyor. Sanki yüzünüze gelmeyi çok utanıyor. Nasıl gelecek kendisi de bilmiyor. Çünkü hatalı olduğunu farkında böyle. Sanki böyle bir e, ne diyeyim ki bir yalan, iki yalan, üç yalan, hep yalan konuşmuş. Yani yalanı ortaya çıkmış. Şimdi sanki böyle gitmiş ayrılmış da ama farkında, pişmandır. Bu kişi dönebilir size. Belki döner de, belki barışırsın da olabilir diyelim size doğrusu. Bir kişi elini tutuyor, size yardımcı olacak, size yardım ediyor.
Bir tavşan var sanki böyle otların arasından size müjdeli haber getirecek. Çok üzgünsün canım, çok üzülüyorsun çünkü biraz maddi durumun yok. Ve sanki idare etmene de gerek, yani mecbur yapman gerekiyor. Bir de adak da söylemişsin, çocuğun için vermemişsin. Bir kişiyle tokalaşıyorsun, bir barışmanız var. Bir sanki böyle bir kapı var, bu kapı hepsi böyle süslü, sarmaşık gibi sarılmış bu kapıyı etrafından. Ama arkandan bir sürü balıklar, Allah izin verirsen hayatına geçecek bir zenginlik, bolluk ve bereket olacak hayatından arkadaşlar diyelim size. Bir de önünden sanki bakıyorsun böyle bir büyük bir e, yüksek bir yerden sanki bir denize bakıyorsun. Derdinin yarısını diyorsun denize boşaltayım, rahatlayayım. Böyle seni rahatlatıyor. Bu kişi belki altmış yaş var. Böyle biraz rahatsız, bedeni yorgun, yorgun. Kimi düşünecek, kimi torunu düşünsen, oğlunu düşünsen, kızını düşünsen, herkesin derdini çeken biridir. Ayakların üstünden duruyor. Hala kimseye minnet duymuyor. Hala kendi kendine maşallah duruyor ayağının üstüne. Ama arkan dönüktür, hayattan küsmüş gibi kendini hissediyor. Bir de canım sanki e, senle bir kişi birlikte bir karar veriyorsun. Bu karar size iyi gelecek. Yani bir iş birlikte yaparsınız. Ortaklık olabilir. Ortaklık yani bir teklif olabilir. Size iyi gelecek. Hep ikiniz içinde çok iyi. Bir kişinin parası var, bir kişinin ustalığı var. Hani artık ne iş yapacaksın? Birlikte yapmaya düşünüyorsun ve yaparsın, yapacaksınız Allah'ın izniyle. Bakalım tabağınız çok dolmuş, boşaltmaya çıkacağız. Ya böyle dolu dolu dolmuş arkadaşlar. Görüyorsun. Parça parça çıkıyor. Hı. Döktüm arkadaşlar, bakacağım. Şimdi neler çıkacak arkadaşlar. Sıkıntılarını boşaltmaya kalkıştın ve döküyorsun, boşaltıyorsun ama çıkmıyor. Nazar var üstünüzde. Bir yılan böyle ağzını açmış kalın bir yılandır. Bu yılan yaşlı biri olabilir ve kalındır. Sizden nefret ediyor. Sanki elleri yetişmiyor size. Sanki sizden kopmuyor da bu erkek bir erkektir. Ama sadece hayatınızdan yalan gibi duracak. Aa, sanki benim için bu kişi ya evlenmez ya gitmez ya beni bekleyecek gibi bir durum. Böyle ağzını açıyor, böyle içinden gelseydi sizi alıp Yutardı gibi. Sadece öyle hayatınızdan onun için bekliyor. Yoksa çoktandır gitmişti. İki yerden müjdeli haber size geliyor ve bir kişi de hastadır yatıyor. Biri başından bekliyor. Bir kalabalıklar var. Bu bir türlü kalabalıklar var. Sanki dağlar var aranızda, bir yere gideceksin. Biri sizi uzun yoldan beklemeye almış ve sizi bekliyor. Sanki diyorsun ki biraz daha bekle ben geliyorum. Biraz daha bekle ben geliyorum. Çok mal kaybetmişsin, iflas etmişsin ama bir iş yapmışsın, ticaret yapmışsın. Artık oyun oynamışsın, bilemiyorum doğrusu. Bir sürü kaybın olmuş ama Allah'ın izniyle sonbahara kadar bunu geri kazanacaksın. Böyle. Bir de birisinin hayalinden çok zenginlik var. Çok altın seviyor, çok pırlanta seviyor. Diyor ki öyle bir eş istiyorum. Allah'ın izniyle Allah size nasip etsin, ne diyeyim. Bu zamandan artık bilmiyoruz. Doğrusu sizi sevmeyenler aynen o duruma girmiş. Çünkü yuvanı yakmıştı. Yuvanı böyle alt üst etmişti. Bu iki kişi kıskanmıştı, bayandır. Yuvanızı yaktığı için şimdi onlar da aynı, yani aynı şey yaşıyor. L ile E harfi birisinin isminden ya su isminde, biri de K ile O harfi. Yani bu bayanlar genç. yirmi yedi yirmi sekiz yaşlarında, belki otuz da olabilir. Yani şimdi onlar üzgün. Onlar aynısı başına gelmişler. Ruhani bir destek alıyorsun ya da alacaksın. M harfindeki bir kişiden bu ruhani destek size çok iyi gelecek. Mutluluk getirecek, bereket getirecek. Sanki böyle bereketiniz taşınacak böyle. Aşağı inecek. Bir kartal kanadını açıyor sanki size destek verecek bu vesileyle. Sizi çok mutlu edecek biri olacak. Bir kalbiniz kırılmış, kalbin kırıktır, kırık kalbin var. Üzgünsün, sıkıntılısın, düşüncelisin. Nasıl içinde çıkacaksın bilmiyorsun, bir durumun var. Acaba ne yapayım gibi bir durumdasın. Umarım çıkarsınız böyle. Bir baykuş var etrafınızda, bir de kalabalık var, sürekli kalabalıklardasın. Bir de kardeş arasında bir tartışmalar var. Sanki birbirine girmeler, saç baş yollamalar, birbirine sopa, tokat çekmeler. Bu şuna böyle bir ara geldiği zaman illa birbirine yapışıyorlar, birbirini kırıyorlar. Bu kırmakla artık yani herkes yoruldu.
Bu kırmaları yani böyle kaç kardeştir böyle birbirini üzüyorlar. Hele evlensinler, hepsi birbirine keder olur. Keşke bunu yapmasaydım, keşke demeseydim, keşke üzmeseydim, keşke üzülmeseydim. Bir de alanına sanki kimseyi almıyorsun, sevgisizsin, sevdiğin kişi yok. Ama elin kulağından sevgi kişiden, sevdiğin kişiden haber alacaksın. Her an alabilirsin, her an alacaksın da. Bir aslan karşına çıkıyor, bir adak da vereceksiniz. Arkadaşlar, bugün de bu kadar. Sizi seviyorum. Beni takip etmeyi unutmayın.